Merhaba, analitik geometri videomuzun alıştırmalarına bakalım. 1 numara, verilen noktalardan geçen doğrunun denklemini yazınız. 2, 3 ve eksi 3, 7 noktaları. Şimdi bunda ne yapacağız? Bu geçtiği iki tane noktayı kullanarak eğimini hesaplarız. Sonra noktalardan birisini alarak bu hangisi olursa olsun denklemi yazarız. O zaman diyelim ki A olsun 2 ile 3 noktası, B olsun eksi 3 ile 7 noktası. Yani şunlar x1, y1 noktaları, bunlar da x2, y2 noktaları olsun. Eğim dediğimiz şey neydi formülü? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. O da ne olacak? 7 eksi 3 bölü eksi 3 eksi 2. Ki sonuçta burası 4, burası eksi 5, yani eksi 4 bölü 5 oldu aslında. Şimdi ne yapacağız? Y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1. Bu da doğru denklemi bizim için. Y1 3. Eğimi eksi 4 bölü 5 bulduk. X1 yerine de 2 koyarsak, şimdi gelecek olan şey y eksi 3 eşittir eksi 4 bölü 5 x eksi 2. Buradan y eşittir eksi 4 bölü 5 x artı 8 bölü 5 artı 3. O da eksi 4 bölü 5 x artı 23 bölü 5. İşte istediğimiz genel formda doğru denklemi. 2 numara, eksi 3x eksi 5y artı 30 eşittir 0 doğrusunun eğimi nedir? Hemen şöyle yazarsak eğim çıkar. Önce şu eksi 5y buraya, 3x eksi 30 karşı tarafa. Şimdi y'yi yalnız bırakalım. Eksi 3 bölü 5x artı 6. Şurası ne demiştik? Bizim eğim. Burası da y keseni. Eğimini istemişti. O zaman eğim eksi 3 bölü 5. 3 numara. 4x artı 6y artı 3 eşittir 0 doğrusuna dik olan ve orijinden geçen doğrunun denklemini yazınız. Aslında bunu daha sonra söyleseydim alıştırma olarak daha iyiymiş. Neden? Çünkü eğer eğimleri M1 ve M2 olan iki doğru birbirine dikse M1 çarpı M2 eşittir eksi 1'dir. Yani eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Eğer bu doğrular dikse, tersi de doğru. Eğer eğimleri çarpımı eksi 1 ise bu doğrular birbirlerine diktir. Şimdi o zaman hemen şuradan 4x artı 6y artı 3 eşittir 0'dan 6y eşittir eksi 4x eksi 3 ve buradan y eşittir eksi 4 bölü 6x eksi 3 bölü 6. Şurası bizim için eğim. Ama bu bizim istediğimiz eğim değil. Bu doğruya dikmiş bizim doğru. O zaman ne olacak? M1 çarpı M2 eşittir eksi 1'de. Şurası bizim eksi 4 bölü 6 olan yer. Burası da bizim doğrunun eğimi. Yani buradan ne çıkar? M2 eşittir 6 bölü 4 ya da sadeleştirirsek 3 bölü 2 çıkar. Şimdi orijinden de geçiyor. Yani eğer bizim doğru orijinden geçiyorsa, yani 0 0'dan geçiyor. O zaman denklemi yazarken y eksi 0 eşittir eğim çarpı x eksi 0. Yani y eşittir 3 bölü 2x. İşte bizim doğrunun denklemi bu. Aşağıdaki doğruların denklemlerini yazınız demiş. Burada bakın iki tane doğru çizilmiş ve geçtikleri noktalar çok belli. Mesela şuraya bakalım. Şurada x'i 4, y'si 0. Yani bu nokta 4 ile 0. Yukarıdaki şu geçtiği noktada x'i 0, y'si 4. O zaman hemen bunun eğimini yazarız. Yani diyelim ki bu bizim, şöyle yine düzgün yazalım. X1, y1 eşittir 0 ile 4 olsun. X2, y2 de 4 ile 0 olsun. O zaman eğim neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Tabii ki bunların hangisi x1, y1, hangisi x2, y2 fark etmiyor. Daha önce konuşmuştuk. Şimdi 0 eksi 4 bölü 4 eksi 0. O da eksi 4 bölü 4 yani eksi 1. Demek ki eğimi bu ilkinin eksi 1. Geçtiği nokta bu 0, 4 ya da 4, 0 herhangi bir tanesini alabiliriz. Y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1. Yani x1 y1'i aldım. O zaman ne olacak? Y eksi 4 eşittir eğim eksi 1 x eksi 0. Yani y eşittir buradan eksi 4'ü bu tarafa atarsak burada da eksi x var. Eksi x artı 4. İşte ilkinin denklemi bu. İkinciyi de öyle yapabiliriz. Şuradaki bu nokta 0 ile 4 noktası yine. Şuradaki nokta ise eksi 2 ile 0 noktası.
O zaman x1 y1 0 ile 4, x2 y2 eksi 2 ile 0. Ve şimdi buradan eğim m y2 eksi y1 x2 eksi x1 ki o da 0 eksi 4 bölü eksi 2 eksi 0. Eksi 4 bölü eksi 2 yani 2. Eğim buysa y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1, y eksi y1 yerine 4, eğim 2, x eksi 0. Yani y eksi 4 eşittir 2x, y eşittir 2x artı 4. Bu da ikincinin denklemi. 5 numara. Bir doğrunun x ve y eksenlerini kestiği noktalar sırasıyla A ve B, A da B de sıfırdan farklıysa bu doğrunun denklemi x bölü A artı y bölü B eşittir 1 olduğunu gösteriniz. Şimdi ne diyor bu? Diyelim ki şöyle bir x, y düzlemi pozitif olarak alayım. Yani diyelim ki burası A, burası B. Kestiği noktalar diyor ya doğrunun. Yani bizim doğru şöyle A, B'den geçsin. O zaman ne olacak? Şuradaki bu geçtiği noktayı tarif etmek istersek A ile 0 noktası, buradaki bu noktayı tarif etmek istersek 0 ile B noktası olacak. Şimdi eğim dediğimiz şey, bu yine ne olsun? X1, Y1, bu da x2, y2. Eğim y2 eksi y1 yani 0 eksi b bölü x2 eksi x1 a eksi 0. Yani eksi b bölü a. Şimdi bu sefer canım x2, y2'yi kullanmak istedi. Y eksi y2 eşittir eğim x eksi x2. O zaman y eksi 0 eşittir eksi b bölü a, x eksi a. Yani y eşittir eksi b bölü ax artı b bölü a çarpı a. Eksilerini yazmadım. A'lar da gitti. O zaman ne kaldı? Y eşittir eksi b bölü ax artı b kaldı. Şimdi bizden bu x bölü a artı y bölü b eşittir 1 formu istediğine göre ne yapmak lazım? Şöyle yapacağım. Y eksi b eşittir eksi b bölü ax.
Her tarafı eksi b ile böleceğim ki bu sağ tarafta x bölü a kalsın. O zaman buradan y eksi b bölü b eksi b eşittir. Burada x bölü a kaldı. Ve sonra şurayı y bölü eksi b artı eksi b bölü eksi b. Buraya dikkat edin. Her ikisinin de işaretlerini karıştırmadan böyle yazdım. Eşittir x bölü a. Bunlar gitti. Burada 1 kaldı. Yani ne olacak şimdi? 1 eşittir. Bu y bölü eksi b'yi ya da eksi y bölü b'yi öyle de söyleyebiliriz. X bölü a bu tarafa atarsam artı y bölü b olur. İşte oldu. 6 numara. Burada bir dikkat var. İki doğrunun eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Ancak ve ancak bu doğrular birbirlerine dikse. Aşağıdaki doğruların birbirine paralel ya da dik olup olmadığını araştırınız. Şimdi bakın A şıkkı çok kolay çünkü direkt y eşittir ax artı b formunda her ikisi de. Ve görüyorsunuz bakın buradaki bu x'in katsayısı her ikisinde de aynı şey 5. O zaman burada bu doğrular paralel. Çünkü eğimleri aynı. B şıkkına geldiğimizde bunları y eşittir ax artı b formunda bir yazalım. Yani burası ne olacak? 4x eksi 7 eşittir 2y. Buradan da 4x eksi 7 bölü 2 eşittir y. O zaman şurası da 2x eksi 7 bölü 2 eşittir y. Ve bizim burada tabii ki eğim ne? X'in katsayısı. Yani şu bizim eğim. Aynı şekilde burada da bakalım. Burada da 10x eksi 1 eşittir 5y. Yani 10x eksi 1 bölü 5 eşittir y. Buradan da 2x eksi 1 bölü 5 eşittir y. Burada da bakın x'in katsayısı 2. Yani y'yi yalnız bırakarak böyle x'li ve yanında da diğer sabit sayı şeklinde yazarsak o x'in katsayısı her zaman eğim oluyor. O zaman burada da diyeceğimiz şey paralel. Çünkü eğimleri aynı. C şıkkında 4x eksi 2y eşittir 7 ve 2x artı 4y eşittir 1 var. Yine aynı şeyi yapacağım. 4x eksi 7 eşittir 2y. Buradan 2 ile bölersem hemen 2x eksi 7 bölü 2 eşittir y çıktı. Diğerini de şöyle yapacağım. Burada 4y'yi bırakayım. Eksi 2x artı 1 diye öbür tarafa atayım 2x'i. Yani y'yi yalnız bırakırsam eksi 1 bölü 2x artı 1 bölü 4 çıkar. Şimdi bakın bunlar paralel değiller. Değil mi? Çünkü bir tanesinin eğimi 2, diğerinin eksi 1 bölü 2.
Bunlar paralel değil. Çünkü eğimler aynı değil. Ama 2 çarpı eksi 1 bölü 2 nedir? Eksi 1'dir. O zaman demek ki eğimler çarpımı eksi 1 olduğundan bu doğrular birbirlerine dik. 7 numara. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü vermişti bize. Bir de orta nokta formülünü vermişti. Ve sorumuz neydi? Bir bakalım aşağıya. Bu formüle göre eksi 3, 8, 1, 4 noktalarının birbirlerine olan uzaklıklarını ve orta noktalarının koordinatlarını bulunuz demiş. O zaman noktalarımızı şöyle bir yazmak istiyorum. P, eksi 3, 8 ve Q 1 ile 4. Noktalar bunlar. O zaman PQ uzaklığı, hemen uzaklık formülünde yerine koyarsam kök eksi 3 eksi 1'in karesi artı 8 eksi 4'ün karesi. Bunun karekökü. O da ne yapar? Kök içinde 16 artı 16 yani kök 32 yapar. İşte aralarındaki uzaklık buymuş bu iki noktanın. Peki orta nokta formülü şöyle açarsak formül burada x1 artı x2 bölü 2, y1 artı y2 bölü 2. O zaman diyelim ki bizim bu M noktası xy ise ne yapıyoruz? Eksi 3 artı 1 bölü 2 x'ler için, 8 artı 4 bölü 2 bu da y'ler için. Yani eksi 1 ile 6. İşte bu bizim için P ve Q'nun orta noktası. 3, 3, 8, 17 ve 11, 5 noktaları üçgenin köşeleridir. Bu üçgenin dik üçgen olduğunu gösterelim. Tamam, gösterelim. Şimdi şöyle bir analitik düzlem çizelim. Burada noktaları koyarsak 3'e 3 dediğimizde 1, 2, 3, 1, 2, 3 yani şurada bir nokta. 3'e 3. 8'e 17 dediğimizde bu daha da ileri gidiyor. Diyelim ki burası 8, burası da 17 ise o zaman şurada bir yerde 8, 17 ve 11, 5 biraz daha ileride ama şöyle, yani burada da diğer nokta. Bu da 11 ve 5 olsun. O zaman bizim üçgen şöyle kabaca böyle bir şey. Dik üçgen olduğunu gösterelim dediğine göre yapacağımız şey bunların eğimlerine bakmak. En kısa yolu bu. Yani şurası bizim noktaları bir yazarsam burası 11 ile 5 noktası, şurası 8 ile 17 noktası, burası da 3 ile 3 noktası. O zaman şunu diyeceğim. 3, 3, ve 8, 17'den geçen doğrunun eğimi. Ne olacak? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 yani 17 eksi 3 bölü 8 eksi 3 diyelim buna. O da ne olur? 14 bölü 5. Tabii diğerlerine de bakmamız lazım. Yani 8, 17 noktasıyla 11, 5 noktasından geçen doğrunun eğimi. Bu da ne olur? 5 eksi 17 bölü 11 eksi 8. O da eksi 12 bölü 3 yani eksi 4. Tamam. Bir de ne kaldı? 3, 3 ve 11, 5'den geçen doğrunun eğimi. O da 5 eksi 3 bölü 11 eksi 3 yani 2 bölü 8 yani o da 1 bölü 4. Şimdi bakın 3 tane eğim var elimizde. 14 bölü 5 eksi 4 1 bölü 4. Buradan hemen görünüyor ki 1 bölü 4 ve eksi 4'ü çarptığımızda çarpım eksi 1 sonucunu verir. Yani bunlar demek ki eğim olarak birbirlerine dikler. Hangileri? 8, 17, 11, 5. Şöyle 8, 17, 11, 5 şurasıyla diğeri 3, 3, 11, 5 burası. Bunlar birbirine dik. Yani şöyle deriz. 1 bölü 4 çarpı eksi 4 eşittir eksi 1. O zaman bu iki doğru birbirine dik. Birbirine dik demesi zaten aralarındaki açının 90 derece olması demek. Dolayısıyla da bunun dik üçgen olduğunu görmüş olduk böylelikle. 9 numara da benzer bir soru. 4 tane nokta vermiş. Bu noktalar bir dörtgenin köşeleri ise bu dörtgenin dikdörtgen olduğunu gösteriniz. Burada da ipucu eğimleri düşününüz. Tabii ki dikdörtgen olması demek ne demek? Bütün bu doğruların aralarındaki açıların dik olması demek. Yani şöyle gene kabaca bir noktaları yerleştirelim. Diyelim ki 1, 1, şurada bir nokta, 11'e 3, diyelim ki şurası 11 olsun, burası 3 olsun. O zaman şurada bir nokta, 10'a 8, yani şurada bir nokta, şöyle şurası 10 olsun, burası 8 ve 0'a 6. Yani burası ne olacak? Şurası da diyelim ki 6 olsun, 0'a 6 bir nokta da burada. O zaman bizim dörtgen şöyle bir şey oluyor. Şimdi yani ne yapacağız? AB'nin eğimine bakacağız. Şunları bir yazalım değil mi? A, B hangisi burası? Sonra C ve sonra D. O zaman AB'nin eğimi hemen yazabiliriz. Nedir o da? 3 eksi 1 bölü 11 eksi 1. Yani 2 bölü 10 yani 1 bölü 5.
Sonra BC'nin eğimi. Bu da 8 eksi 3 bölü 10 eksi 11. Yani 5 bölü eksi 1. Yani eksi 5. Görüyor musunuz? Bakın 1 bölü 5 ile eksi 5 çarpımı eksi 1 yaptı. Sonra DC'nin eğimi. O da nedir? 6 eksi 8 bölü 0 eksi 10. Yani o da eksi 2 bölü eksi 10. Yani 1 bölü 5. Ve son olarak AD'nin eğimi. O da 6 eksi 1 bölü 0 eksi 1. Yani 5 bölü eksi 1. Yani eksi 5. Bakın gördüğünüz gibi hepsinin çarpımları, yani şuradan bakarsak AB ile BC'nin eğimi dersek şurası AB, BC, şurası dik. Sonra BC ile DC'ye bakalım. BC'ninki eksi 5, DC'ninki 1 bölü 5, çarpım yine eksi 1. O zaman burası da dik. Sonra DC ile AD'ye baktık. 1 bölü 5 çarpı eksi 5, eksi 1 yaptı gene. O zaman burası da dik. Ve en son AD ile AB'ye bakalım. Yani birinci ile dördüncüye 1 bölü 5 ile eksi 5'in çarpımı yine eksi 1. Yani burası da dik. İşte bu kadar. Sorularımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.